246, 547, 871, 647, 381, 402 sayılarını büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Doğal sayıları sıralarken basamak sayısına bakarız. Basamak sayısı en fazla olan sayı en büyüktür. 8356 4 basamaklıdır. 12.589 5 basamaklıdır. 935 3 basamaklıdır. Bu durumda 5 basamaklı olan 12.589 büyüktür, 4 basamaklı olan 8356 büyüktür, 3 basamaklı olan 935. Basamak sayıları eşit olan doğal sayılardan en soldaki basamağındaki rakamı en büyük olan sayı daha büyüktür. 7569 4 basamaklı, 8598 4 basamaklı, 6841 4 basamaklı. En soldaki rakamlara bakıldığında 8598 büyüktür, 7569 büyüktür, 6841. Basamak sayıları eşit olan doğal sayılarda en sol basamaklardaki rakamlar da eşit ise o basamağın sağındaki basamakta bulunan rakamlar karşılaştırılır. 8456, 8674, 8369 sayılarının hepsi 4 basamaklıdır ve hepsinin en soldaki basamağı 8'dir. Buna göre 8674 büyüktür, 8456 büyüktür, 8369. Örnek 1424, 1742 ve 2347 sayılarını karşılaştıralım. 1424 ve 1742 sayılarının binler basamağındaki rakamların basamak değerleri aynıdır. Yüzler basamağındaki sayıları karşılaştırırsak 400 700'den küçüktür. Buna göre 1424 küçüktür 1742'dir.
1742 ve 2347 sayılarının binler basamağındaki rakamların basamak değerlerini karşılaştırırsak 2000 büyüktür 1000'dir. Buna göre 2347 büyüktür 1742. Verilen sayıların büyükten küçüğe doğru sıralaması 2347 büyüktür 1742 büyüktür 1424'tür. Örnek 4, 8, 1, 2, 3 rakamlarını birer kez kullanarak 5 basamaklı değişik sayılar oluşturalım. Bu rakamlarla oluşturulabilecek 5 basamaklı en büyük sayı 84.321. 5 basamaklı en küçük sayı 12.348. 5 basamaklı en büyük çift sayı 84.312. 5 basamaklı en büyük tek sayı 84.321. 5 basamaklı en küçük tek sayı 12.483.
Verilen rakamlarla istenilen sayıları oluşturmak için en büyük basamaktan başlayarak en büyük sayı için büyükten küçüğe doğru, en küçük sayı için küçükten büyüğe doğru rakamları yazarız.
Verilen sayıları büyükten küçüğe sıralayınız.